Merhabalar, biz Teknokod takımıyız. Teknofest'te Şanlıurfa'dan katılıyoruz. 7. sınıf öğrencisiyiz. Ben Ahmet Sait Çelik.
Ben Sait Güven.
Ben de Mustafa Aksoy. Buraya çöp kutusunu tanıtmak için geldik. Çöp kutusunun ne işe yaradığını ve normal çöp kutularına göre farklarını Sait arkadaşımız anlatacak.
Bizim akıllı çöp kutusunu aslında 3 bölmeye ayırdık ve aslında üzerimize durduğumuz konu kağıtların geri dönüşümü. Bir kağıt normalde geri dönüştürülebilen bir madde, bir çöptür. Ama eğer o kağıt ıslanır veya yağlanırsa geri dönüştürülemez. Hatta ıslaklığını ve yağlılığını diğer kağıtlara da bulaştırabilir ve bu sayede bütün kağıtlar geri dönüştürülemez hale gelir. Biz de bunu önlemek için aslında projeyi geliştirdik. Çöp kutumuzu 3 bölmeye ayırdık. Birinci bölmede kağıtlar atıldıktan sonra nem sensörüyle ölçülüyor ve nem oranı yüksek olanlar arkadaki bölmeye gidiyor. Nem oranı ortalamada olanlarsa bir aşağıdaki katmana iniyor. Orada pres makineyle presleniyor ve bu sayede çöp kutumuz daha fazla çöp alabiliyor. Bu da zaman kaybını önlüyor. En aşağı katmanda da biriktiriliyor. Hatta koyduğumuz uzaklık sensörü ile de çöp kutumuzun ne kadar dolu olup olmadığını öğrenebiliyoruz ve doluluk oranına göre de yaptığımız uygulamaya mesaj gönderiyor. İşte çöp kutumuz doldu, artık boşaltmanız gerekiyor diye. Bu da zaman kaybını önlüyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.